Paranın tutarsızlığı. Ekonomide iyi gitmeyen bir şeyler olduğunda insanlar sıkça ortaya çıkan istenmeyen değişkenlere dikkat kesilir. Mesela enflasyon ve yüksek faiz gibi. Her ikisinin de kendi bünyesinde bir anlama kavuştuğu para kusursuz mudur? Para kavramı genelde onun yerine getirdiği fonksiyonlarla açıklanır. Paranın fonksiyonları temel ifadesiyle değişim aracı olması ve değer saklama aracı olmasıdır. Değişim aracı olması, onun alım-satım işlemlerinde kullanılan malların kendisiyle alındığı ve satıldığı bir aracı nesne olmasından kaynaklanır. Para, eski zamanların takas ekonomisinin el vermediği ticari işlemleri de mümkün kıldığından toplum hayatına girmiş ve her şeyin bir ölçüsüne, yani hesap birimine dönüşmüştür. İkinci fonksiyon içinde demiştik ki para bir değer saklama aracıdır. Yani parayı mülküne alan kimse onun satın alma gücüne hakim olur. Onun ile malların mübadele değerlerini karşılamak potansiyelini elde eder. Parayı ekonomiden çekmek ve onu kendi cüzdan ve hesabında tutmak suretiyle onu saklar. Böylece tasarruflar herhangi bir depolama zahmeti gerektirmeden muhafaza edilmiş olur. Görülüyor ki birinci fonksiyonunu yerine getirmek için para bir elden diğerine geçmelidir. İkinci fonksiyonunu yerine getirmek içinse bir elin altında beklemelidir. Bu durumda birbirleriyle çelişen bu iki işlev paranın yapısını bozmaktadır. Bir aracın tek bir pedalı olsa o hem gaz hem fren işlevini görebilir mi? Bu mümkün olamayacağından paranın maliyetsiz depolanma özelliğinin olması onu ekonomik çevrimden çektiği için tutarsızlık yaratır. Biraz önce bahsettiğimiz tutarsızlık paranın kendi yapısı içindeki tutarsızlık idi. Şimdi onun ekonomi içindeki tutarsızlığından bahsedeceğiz. Para ile mallar alınıp satılır demiştik. Mallar yani metalar zaman içerisinde çürür, paslanır, eskir, küflenir yahut kırılırlar. Depolanan tüm mallar zaman içerisinde bir amortismana ve miktarlarında bir azalmaya maruz kalırlar. Para ise zamanın bu tahrip edici kuvvetlerinden bağımsızdır. Mesela süt satan bir satıcı ile parası olan bir alıcıyı düşünelim. Satıcı eğer elindeki sütü satmaz ise süt bozulabilir. Ama alıcı isterse bu malı bugün alabilir, yarın alabilir, bir hafta sonra alabilir. Uygun gördüğü bir tarihe kadar tüketimini erteleyebilir. Paranın bir son kullanma tarihi yoktur. Beklemek ile miktarı da azalmaz. Bundan kaynaklı olarak para sahibi meta sahibine karşı tutarsız bir üstünlüğe sahip olur. İzleyici enflasyon ile para alım gücünü kaybedip tıpkı mallar gibi zaman ile zarar görmez mi diyebilir.
Unutulmamalıdır ki enflasyon paranın miktarını azaltmaz, onun alım gücünü azaltır. Sabit bir bedel üzerine kontrat yapmış herkes, örneğin işçi, refahında bir kayıp yaşar. Oysa para metalar gibi fire verecek olsa miktarı azalacak ve metalar ile aynı seviyeye inecektir. Bu azalmaya demoraj denir. Bizce demoraja maruz kalan para günümüz parasının sahip olduğu tutarsızlıkları çözebilecek yegane çözümdür. Bu husus devam eden videolarda detaylandırılacaktır.